Şimdi bir soru soracağım. Aslında geçtiğimiz haftalarda sorduğum bir e, soruyu tekrar edeceğim. Bugün Yeşaya elli üçüncü bölümü okuduk ve aklınızda ne kaldı? Bir örnek de söylemiştim, hatırlıyorsanız benim aklımda süzgeç gibi. Yani çayı döküyorsun, aşağıya iyi tarafı geçiyor ama posası yukarıda gereksizler kalıyor gibi bir şey <laughs> değil mi? Evet, e, aklımızda kalan bir şey var mı Yeşaya elli üçü okuduğumuz zaman? Evet, öyle dedi değil mi? Bizim isyanlarımız için e, diye söylüyor. Evet, o vardı. Ve ne kadar çabuk unutuyoruz değil mi? Yani yaklaşık bir e, otuz dakika, belki en çok kırk dakika kadar önce bir metni okuduk ama aklımızda bir şey kalmamış. Aslında bunu neden söylüyorum? Ee, size e, rencide etmek için değil ama Tanrı sözüne dikkat etmek ne kadar önemli bir şey. Bugün Yeşaya elli üçüncü bölüme bakacağız. Yeşaya elli üçüncü bölümün birinci ayeti şudur. Verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? Yani elinizdeki kutsal kitaplarda yedi yüz altmış dokuzuncu sayfada. Şimdi e, bunu Yuhanna bölümünde e, kullanıyor. Bu ayetlere tekrar bakacağız ama yine bakalım. Yuhanna bölümünde aynı ayetleri e, kullanıyor. on ikinci bölümde bin yüz kırk dördüncü sayfada. Şöyle diyor. Rab verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? Yani aynı bunu kullandı ama hemen sonrasında kullandığı ayetler aslında bizim e, biraz aklımızla ilgili diye anlıyorum. Şunu da bir alı, şöyle bir alıntı da var. Tanrı onların gözlerini kör etti ve yüreklerini nasırlaştırdı. Öyle ki gözleri görmesin, yürekleri anlamasın ve bana dönmese, dönmesinler. Dönselerdi onları iyileştirirdim diyor. Aslında bu ayetleri zaman zaman e, söylüyorlar. Tanrı neden insanın yüreğini sertleştiriyor? Tanrı insanın kurtulmasını istemiyor mu? Ama Tanrı insanın kurtulmasını istiyor. Tabii ki istiyor. <laughs> Ama bakıp bakıp görmüyorsa, duyup duyup işitmiyor, duyduklarını e, anlamıyorsa o zaman Tanrı ne yapsın diye sormak istiyorum. Ve bu e, ayetler de yine Yeşaya kitabından geliyor. Yeşaya altıncı bölümden. Şimdi ona bakacağız ve sonra vaazın asıl konusuna geleceğiz. Yeşaya, e, Yeşaya e, İsa'dan yaklaşık yedi yüz yıl önce yaşamış e, bir peygamber ve kitabın ana konusu yani Tanrı halkının e, Rab'be olan sadakatsizliğidir. Yani putperest oldular, putlara e, tapıyorlardı. Ve Rab onun aracılığıyla hem yargısını hem de Mesih'teki kurtuluşunu gösterdi. Bu Yeşaya elli üçüncü bölüm Mesih'teki kurtuluşla ilgili bir konu. Ama biz e, bu e, kitaba bütün olarak baktığımızda aslında e, inanmayan bir halk var. Yani bu halk, hani o döneme gittiğimizde İsa Mesih'ten yedi yüz yıl kadar öncesine gittiğimizde, yani İbrahim'in çocuğu olmakla, yani İbrahim peygamberin çocuğu olmakla kurtulduklarını düşünüyorlardı. Ama tam anlamıyla bir kör gibiydiler. Tam anlamıyla bir sağır gibiydiler. Bakıyorlar, bakıyorlar, göremiyorlardı. Ya da öncesinde söylediği gibi duyuyorlar ama duyuyorlar, anlamıyorlardı. Ama onlara sorsan Yahudi misin diye Yahudiyim derlerdi. Yani Yahudi Tanrı'nın halkı, kurtulmuş kişi anlamında kullanıyoruz o dönemde. Ve e, öyle görüyorlardı. Ve bu metinler, yani yazılan metin Tanrı'nın halkı için yazıldı. Yani putperestler için de değil. Yani Yeşaya metnini okuduğumuz zaman Tanrı'nın halkı için yazıldı. Hadi e, bir kişinin e, putperest olduğunu anlıyoruz. Yani buna bir müjdeyi de iletmek istiyoruz ama Tanrı'nın halkı duyup duyup işitmiyorsa ya da bakıp bakıp görmüyorsa ne olacak, değil mi? Şimdi elimizdeki kutsal kitaplarda yedi yüz on sekizinci sayfada Rab Yeşaya'yı çağırıyor diye bir e, başlık var. Ve e, burada Yeşaya Rab'le olan bir yüzleşmesini e, anlatıyor. Yani e, Rabbi gördüm diyor birinci ayette. Tahtta oturuyordu ve giysilerin etekleri tapınağı dolduruyordu. Üzerinde seraflar duruyordu. Her birinin altı kanadı, ikisiyle yüzlerini, ikisiyle ayaklarını örtüyor. Öbür ikisiyle de uçuyorlardı. Birbirlerine şöyle sesleniyorlardı. Her şeye egemen Rab kutsal, kutsal, kutsaldır. Yüceliği bütün dünyayı dolduruyor. Yani seraflar, melekler bunları söylüyordu. Yüceliği bütün dünyayı dolduruyor. <laughs> Bu yüceliği görmeyen, duymayan ve görmeyen bir halk vardı. Şimdi seraflar dediğimizde bizim kilisemizin üstünde olan iki melek seraflardır. Yani oradaki Allah'ın yüceliğini öven, varlığın, Allah'ın varlığını, yüceliğini öven melekler olarak e, geçiyor. Ve kutsal kitapta da bir tek burada geçiyor. Başka bir yerde de e, geçmiyor. E, neyi anlatmak istiyor burada Yeşaya? Rabbin yüceliği her yeri dolduruyor. Yani bunu göremiyor musunuz? Melekler bunu görüyor, biliyor, onu yüceltiyor. Ama Tanrı'nın halkı e, duyuyor, duyuyor ama anlamıyor. Bakıyor, bakıyor ama göremiyor.
Ve bu ayet, yani sık sık az önce söylediğim, sık sık tekrar ettiğim ayetler şuradan geliyor. dokuzuncu ayette başlıyor. sekizden başlıyorum. Ee, Yeşaya Rabbin sesini işitiyor ve e, kimi göndereyim diye soruyor. Yani bizim için kim gidecek? Ben beni gönder diyor. Yani Yeşaya nedir? Evet ben gideyim. Ne yapmak istiyor? Rabbin yüceliğini görüyor. Çünkü o anda aslında biraz öncesinde de yani ve Yeşaya ne kadar günahlı olduğunu da e, anlıyor. İşte bugünkü problemlerden birisi budur. Yani ister İsa'dan yedi yüz yıl önce olsun, ister İsa'nın döneminde olsun, ister bugün olsun. Yani problem şudur. İnsan günahlı olduğunu göremiyorsa, yani duyuyor duyuyor ama anlamıyor, bakıyor bakıyor ama göremiyor. Yani bir sağır ve bir kör gibidir. Her şey gözünüzün önünde olabilir. Yani yaratılışın bütün yüceliği olabilir, Tanrı'nın sözü olabilir, bir vaaz olabilir. Ama kişinin hayatında bunun bir işlevi olmayabilir. Ve e, bu ayetlerde de devam ettiğinde şunu söylüyor. Git bu halka şunu duyur diyor. Yani kendisinin Tanrı ile ilişkisi olan halka şunu duyur diyor. Duyacak duyacak ama anlamayacaksınız. Bakacak bakacak ama görmeyeceksiniz. Bu halkın yüreği duyguza, bu halkın yüreğini duygusuzlaştırır, kulaklarını ağırlaştırır, gözlerini kapat. Öyle ki gözleri görmesin, kulakları duymasın, yürekleri anlamasın ve bana dönüp şifa bulmasınlar. Yani e, sanki ayetleri okuduğumuzda, o Yuhanna'ya da baktığımızda, toplumda da sıkça sorulduğu zaman ya da kardeşlerinde sorduğu gibi, ya e, Tanrı neden bunun yüreğini nasırlaştırıyor diyor. Aslında oradaki kişiler zaten nasırlaşmış. Yani biraz yüreği Firavun gibi olmuş. <laughs> Rab onlarla konuştuğu halde, peygamberlerle konuştuğu halde onu izlemek istemiyor. Onun arkasından gitmek istemiyor. Onu yüceltmek istemiyor. Kendi bildiklerini yapıyor. Putperest olmuşlar. Yani bu dünyaya ait olmuşlar. Rab'le ilgili bir gerçek bir şey kalmamış hayatında. Ve Rab de onları kendi e, aldıkları fikirlere, taptıkları putlara ne yapıyor? E, terk ediyor. Ama on birinci ayette Yeşaya'da şunu söylüyor. Ne vakte kadar ya Rab diye sordum. Evet, ne vakte kadar? Yani demek ki Rabbin bir zamanı ve planı var. Halk duygusuz da olsa, işittiğini e, duyma, anlamasa, işte gördüğünü görmese de nedir? Rab onların kendisinin dönmesini istiyor ve uyandıracak olan nedir? Yine Rabbin e, kendisidir. Şimdi kardeşler buradan tekrar e, Yeşaya elli üçüncü bölüm birinci ayete geliyorum. Ama dikkatinizi hem birkaç hafta önce çektiğim gibi hem de bugün çektiğim gibi duyup duyup anlamak istiyorsak ne yapmamız lazım? Çok iyi dinlememiz gerekiyor.
İşte bizim toplumumuzda bir söz var, bakar kör diyoruz. Yani bakar bakar <laughs> ama göremez. Aslında tam bu ayetlerde geçen böyledir. Ve bununla ilgili biraz araştırdım. Başka bağlamda neler diyor? Yani bakar kör olmak deyince neleri düşünmeliyiz? Gözleri sağlam, gördüğü halde görmeyen. Yani kendisini dış dünyaya kapatmış bir kişi. Yani Tanrı'nın yüceliğini, varlığını da göremeyecek kadar diyebiliriz buna. Yani kendisini tamamen e, kapatmış bir kişi. Sersem demiş, dikkatsiz demiş, etrafındaki şeyleri göremeyen demiş, gerçeklerin farkına olmayan demiş, çok dikkatsiz demiş. Yani bunları söylüyor. O zaman demek ki bir kişi bakıp bakıp göremiyorsa, yani bir bakar kör olmuşsa, yani kutsal kitaba bakabilir ama, şey kusura bakmayın yani <laughs> ama gerçekten kutsal kitaba bakabilir ama onun hayatında bu Tanrı sözünün bir işlevi olmayabilir. Çünkü aklı başka yerde. Tanrı'nın sözünün kendi hayatında ne yapmak istediğini e, anlamıyor, anlamak istemiyor. Yani gördüklerine değil de istediğini görmeye çalışıyor. Öyleyse kardeşler, şimdi vaaz başlıyor. O zaman bu birinci ayetten itibaren ne yapalım? Kutsal kitaplarımız açıksa bakalım ama onu anlamaya çalışalım. Ve bu okuduğumuz, işittiğimiz söz bugün bizim hayatımızda ne yapmak istiyor? Yani bu soruyu samimiyetle soralım. Evet, verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? Aslında Rab Yeşaya'yı gönderdi oradaki halka. altıncı bölümdeki ayetlerde okuduğumuz gibi. Onlara müjdesini duyurdu. Verdiği haber nedir? Yani İsa'dan yedi yüz yıl önce e, Rabbin Yeşaya peygamber aracılığıyla verdiği haber nedir? Müjdedir. Yani onların kurtuluşudur. Özellikle bu Yeşaya elli üçüncü bölüm tamamen bununla ilgili bir ayettir. Ben iki ayete odaklanacağım. Yani birisi bu, diğeri de ortalarda. Ama siz e, daha çok yani bakıp bakıp görmek istiyorsanız bu hafta Yeşaya elli üçüncü bölümü okuyup onun üzerinde daha çok düşünebilirsiniz. Yani ve bu Yeşaya elli üçüncü bölüm kurtuluşla ve Mesih'le ilgili Tevrat'taki en açık bölümlerden ve bildirilerden biridir. Bazen diyorlar işte İsa'nın geleceğini nereden biliyorsunuz? Biliyoruz çünkü yedi yüz yıl önce Yeşaya ona peygamberlik etmiş. Yakın bir zamanda video izledim. E, bugünkü şeyde İsrail'de e, dindar görünen, hatta görünmeyen e, Yahudilere de Yeşaya elli üçüncü bölümü okuyup soruyorlar. Bu nedir? Bazıları ilk defa duydum diyor. <laughs> Yani bazıları daha önce duymuştum diyor. Bazı din adamı olan ya da daha böyle ilgili olan, evet biliyorum Mesih'le ilgilidir diyor.
Bunu söyleyen. Yani aynı kitabı kullanıyoruz aslında. Onların da okuduğu metin aynıdır ama sadece Yahudiler Mesih'in daha gelmediğini, geleceğini e, düşünüyorlar, bekliyorlar. Biz geldiğini ama ikinci kez geleceğini düşünüyoruz. Ve bu bölüm e, İsa'dan önce yedi yüz yıl önce, İsa'dan yedi yüz yıl önce yazıldığına göre ve İsa birinci gelişinde günahlarımızı da üstlendiğine göre ne oluyor? O zaman demek ki Tanrı gerçekten var ve yedi yüz yıl sonrasına e, göre yönelik bir bildiriyi verebilir. Yani tarihte bundan başka, yani kutsal kitapta örneklerini görebiliriz. Ama dünyaya ait öğretilerde, felsefelerde ya da işte bir sürü gizli bilimler adı altında e, sunulan o e, inançlarda yedi yüz yıl sonrasına ait bir bildiri yoktur. Sadece bizim kutsal kitabımızda var ve bu da bize bir gerçeği gösteriyor ki kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür ve bizim hayatımızda yer alarak, yani bizim hayatımızı kendi istemlerine göre değiştirmek ister. Evet, verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? Kime açıklandı? Evet, bugün sizlere açıklanıyor burada. Yani Tanrı'nın sözü aracılığıyla. Ya da e, bu vaazı dinleyen olursa YouTube'dan onlara açıklanacak. Yine Tanrı sözü e, aracılığıyla. Ve Yuhanna buradaki ayete bir açıklık getiriyor. Yine zaman zaman söylediğim gibi en iyi yorum kutsal kitabı kutsal kitapla yorumlamaktır. Nedir? Kutsal kitapta bir konu geçmişse, özellikle önemli bir konuysa başka bir yerde biz bunu daha iyi bir şekilde, daha açık bir şekilde görebiliyoruz ve böylece anlamamız mümkün oluyor. bin yüz kırk dördüncü sayfada Yuhanna on ikinci bölümde e, halkın inadı diye bir başlık var ama siz inatçı olmayın bugün. Diyor ki, gözleri önünde bunca doğaüstü belirtiyi gerçekleştirdiği halde ona iman etmediler. Evet, kimden söz ediyor? İsa'dan söz ediyor. Ve bugün birçok kişi, yani en azından İsa'nın varlığını kabul eden birçok kişi, onun olağanüstü işler yaptığını, onun yaptığı e, mucizeleri başka kimsenin yapmadığını biliyor. Ne yaptı? Doğanın üzerinde egemendi, fırtınayı dindirdi. Ne yaptı? Ölüleri diriltti. Yani bugün ölüleri dirilten bir kişi yok. O zaman İsa bundan iki bin yıl önce insanları, ölüleri diriltmişse, ki bu bölümden bir bölüm önce de onu anlatıyor. Lazar'ın dirilişi adlı bölüm var. İsa ölüleri diriltmişse demek ki onun ölü olan herkesi diriltmeye gücü var. Değil mi? Hani gözlerinin önünde oldu. Eğer biz iki bin yıl önce o Lazar'ın yaşandığı e, ortamda olsaydık, Lazar'ın dirildiğini görecektik.
Peki iman edecek miydik? İşte orada bir belirsizlik var. Çünkü insanlar gördükleri halde bir şekilde insan aklıyla bunu kendilerine uydurmaya çalışıyorlardı. Ve e, evet bu nedenle ona iman etmediler. Kim iman etmedi? Gözleriyle gördükleri halde. Yani bakıp bakıp <laughs> dediğimiz bir durumda e, bakar kör oldular. Lazar dirildi ama iman etmiyorlardı. İsa bunu yapıyordu, gösteriyordu. Ve işte Kutsal Ruh'un yönlendirişiyle Yuhanna bu ayetleri yazdığında bunu hatırlatıyor. Yeşaya'ya gidiyor. Diyor ki, Yeşaya'nın söylediği şu söz yerine gelsin diye oldu. Rab verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? Tanrı'nın halkına açıklandı aslında önce. O dönemde de e, İbrahim Peygamber'den başlayarak Rabbi yüceltecek bir halk olması lazımdı Yahudiler. Ama öyle bir duruma geldiler ki Tanrısız oldular tam anlamıyla. E, bugün de yine aynı şekilde Tanrı'nın halkı dediğimiz zaman, yani biz e, oradaki Yahudiler gibi olmadığımız için şükredebiliriz ama e, dikkat etmezsek aslında oradakilerden bir farkımız da olmayabilir. Rab bugün, evet belki burada bir ölüyü diriltmiyor ama Tanrı'nın sözü aracılığıyla bizim bunları yapabileceğine sahip bir Rab olduğunu ilan ediyor ve ona iman etmemizi e, istiyor bizlerden. Öyle değil mi? İman ediyor muyuz peki biz buna? Eğer böyle düşünüyorsak. Neden e, söylüyorum? Yakın bir zamanda sosyal medyada gördüm bir e, paylaşım vardı kilise hakkında. Kilise var yani bir bina olarak. Buradan kapıdan herkes giriyor. Şurada da bir kapı var. Ama kapıda da uçurum var. Ve oradan girenler buradan <laughs> uçuruma gidiyorlar. Neden oraya gidiyorlar? Çünkü duyuyorlar, duyuyorlar ama işitmiyorlar. Bakıyorlar ama bakıyor, görmüyorlar. Tanrı ile bir ilişkileri kalmamış. Yani sadece bundan bin yedi yüz yıl önceki Yahudilerin değil, ya da bundan iki bin yıl önce İsa'nın ölümünden dirilişini e, ne tanık olanların değil. Yani ya da bugün de işte kiliseye gidip ama ruhsal olarak ölü birçok kişi olabilir. Yani onun gibi. Neden? Çünkü duydukları sözü kendi hayatlarında uygulamıyorlar. Gördükleri sözü kendi hayatlarında uygulamıyorlar. O zaman ne oluyor? E, ruhsal olarak ölüdürler. Aslında dışarıdaki insanlardan da çok büyük bir e, farkı yok. Değerli kardeşler, eğer biz Tanrı ile güçlü bir ilişkimiz var diyorsak, biz ona aitiz diyorsak, biz yeniden doğuşu İsa Mesih'te ve Kutsal Ruh aracılığıyla yaşadık diyorsak nedir? İsa ile güçlü bir bağlılığımız olur. Onu yücelten bir, e, bütün varlığımızla onu yücelten bir yaşam e, tarzımız olur. Yeşaya bölümüne, evet birinci bölümü iyi anladık herhalde, değil mi? Yani burada Verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? Bize açıklandı. O zaman bunu aklımıza yazıyoruz. Ve e, neden Mesih'in gelmesi önemliydi? Bu da e, iyi bir sorudur. Neden önemliydi? Yani Mesih'i neden bekliyorlardı bu insanlar? Günahkar oldukları için bekliyorlardı. Ve günahın ölüm olduğunu biliyorlardı. Hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak günahın ölüm olduğunu biliyorlardı. Ve Mesih geldiği zaman ölümdeki ölümün yargısını kaldıracağını, insanların onun aracılığıyla sonsuz yaşama sahip olacağını da biliyorlardı. Ama bildiklerini yapmıyorlardı. <laughs> Şey, yani kutsal kitaptaki bildiklerini yapmıyorlardı. Kendi e, bildiklerini yapıyorlardı. Ve Yeşaya'nın bu elli üçüncü bölümdeki önemli ayetlerinden e, bir başkası onuncu ayette e, başlıyor. Ne var ki Rab onun ezilmesini uygun gördü. Kimin? Mesih İsa'nın acı çekmesini istedi. Kim acı çekti bizim günahlarımıza karşılık? Mesih İsa. Canını suç sunusu olarak sunarsa soyundan gelenleri görecek, günleri uzayacak. Rabbin istemi onun aracılığıyla gerçekleşecek. Evet, nerede gerçekleşti? Çarmıhta. Canını feda ettiği için gördükleriyle hoşnut olacak. Doğru kulum kendisini kabul eden birçoklarını aklayacak. Çünkü onların suçlarını o üstlendi. Aslında elli üçüncü bölümün odak noktası olan ayetler e, bunlardır. Bütün bir bölümü okumak lazım. Hepsi birbirini e, olağanüstü bir şekilde tamamlıyor. Ama eğer biz baktı, işte duyduğumuzu e, anlamak, baktığımızı görmek, verdiği habere inanmak istiyorsak bu ayetleri yüreğimize almalıyız. Evet, doğru kulum kendisini kabul eden birçoklarını aklayacak. Çünkü onların suçlarını üstlendi. Kendisini kabul eden birçoklarını aklayacak. Kabul etmeyenler ne olacak? Bakacak, <laughs> duyacak, duyacak ama anlamayacak. Bakacak, bakacak ama göremeyecek. Bugün biz hamdolsun İsa Mesih'e iman ettiğimiz için evet onu kabul ettik ve Tanrı'nın çocuklarıyız diyebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Yine Yuhanna birinci bölümde dediği gibi kendisini adını kabul edip kendisine iman edenlere Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Onlar ne etten, ne kandan, ne insan isteğinden doğdular. Tersine nereden doğdular? Tanrı'dan doğdular. Neden? Çünkü biz Mesih'e kurtarıcımız olarak e, iman ettik. Kardeşler, önümüzdeki e, Doğuş Bayramı'na hazırlıklarımız başladı. Yani kiliseye baktığımız zaman da e, görüyoruz. Karde, e, bu geçtiğimiz hafta kardeşlerimiz emek verdiler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ve e, başka bir şey de gördüm aslında. Bir kardeşim gönderdi. Advent Günleri diye e, bir e, kitapçık var. İsa Mesih'in doğuşuna doğru bir geri sayım diyebiliriz Advent'i e, açıklamak için. Onu bazı kardeşlere de ilettim. Yani grupta olan kardeşlere. Yani ne yapıyor? bir Aralık'tan yirmi dördüne kadar geriye sayıyor. Bir füzeyi fırlatmak gibi. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. En sonunda bir İsa doğdu. Yani onun doğuşunu kutlamaya hazır oluyoruz. Bizler kardeşler Mesih'in hayatımızda ne yaptığını daha iyi anlamak istiyorsak aslında bunu özellikle tavsiye etmek istiyorum. Çünkü bizim iman hayatımız ya da bizim ibadetimiz sadece bu kilisede değil. Eğer bu sadece bu kilisede ise tamam, Rabbin lütfuyla şükretmeliyiz ama aslında dışarıda olan bir yedi günün <laughs> yedi çarpı yirmi dört eksi üçü düşmemiz lazım. İşte kaç yapıyorsa onu söyleyeceğiz. Bir zamanımız var değil mi? Hadi uykuyu da düştük. Yemek yemeye zamanı düştük. Hadi çalıştığımız zamanları da düştük. Ama bunun dışında kalan, Rabbi yüceltmek için kalan büyük bir e, fırsatımız var. Yani bunu biz telefonla doldurabiliriz, başka şeylerle doldurabiliriz. Yani en rahat doldurduğumuz şey telefon olduğu için söylüyorum bugünlerde. Yani telefon aracılığıyla birçok konuya ulaşabiliriz. Ama orada biz küçücük bir yer açarsak e, ve bu Advent dediğimiz yani geri sayım günlerinde Mesih'in ne yaptığını anlamak istiyorsak gerçekten ruhsal bir uyanış olacak diye hepimiz de inanıyorum. Çünkü biz Mesih'e yaklaştıkça Rabbin lütfu daha da bizim üzerimizde artacak. Eğer biz o işte bin yedi yüz yıl önceki Yahudiler gibi ya da bin yıl önceki İsa dönemindeki e, yine Yahudiler gibi olmak istemiyorsak ne yapmalıyız? Ruhsal oradan canlı olmayı yürekten istemeliyiz. Adanmalıyız. Ama onun için de bu sözle yaşamalıyız ve hayatımızda bunu uygulamalıyız. Evet, öyleyse kardeşler bizler bu söze iman edelim. Yani İsa'nın öğrettiklerine itaat etmek için Rab'den güç isteyelim. Ve bu yirmi dört günlük, yani bir, birinden başlıyor süreyi Rab'be yaklaşmış, onu Rab olarak yücelten, adanmış bir yaşam için ne yapalım? Okuyalım, dua edelim. Şimdi dua edelim. Tanrı'nın tahtının önüne gelelim. Yüce Rabbimiz, bizi seven e, Rab Allah'ımız, kurtarıcımız İsa Mesih, bizde etkin olan, e, yeniden doğuşu sağlayan, kutsal kitabı açıklayan kutsal ruh, yine sevgisini bizde e, İsa Mesih'te gösteren ve onun aracılığıyla ve kutsal ruh aracılığıyla e, huzuruna kabul eden, çocukları olarak kabul eden Göksel Babamız, bir kez daha sana minnettarlıkla şükrediyoruz. Evet, bize suçlarımıza, günahlarımıza göre davranmadığın için sana teşekkür ediyoruz. Bizlerin yüreklerini, düşüncelerini Rab değiştir, köklü bir değişiklik yap diye dua ediyorum bu süreç içerisinde. Evet, bunu yapacak olan sensin.
Evet, halkını değiştir Rab. Ve senin halkından ışık dünyaya parlasın diye dua ediyorum. İsa Mesih, senin adına dua ediyorum. Amin diyorum.